Şimdi biraz uzunca bir soru var. Bir alıntı yapılmış, o alıntı soruluyor. Fethullah Gülen Sonsuz Nur adlı eserinde şunları söylüyor. Cilt 2 sayfa 145-146. Cumhur'a göre peygamberler günahın küçüğünden de büyüğünden de korunmuştur. Gökte Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil ne ise yerde de peygamberler odur. Sonra 144, 149, 153. sayfalarda şu ibareler var. İsmet, yani peygamberlerin korunmuşluğu, peygamber olmayanlar için de söz konusu olabilir mi? Yani peygamberlerin dışında bazı seçkin insanları da Allah günah işlemekten korur mu? Cumhurun bu mevzudaki görüşü peygamberlerden başkasının masum olamayacağı merkezindedir. Peygamberlerin dışında insanlığa kudüve ve imam olacak dini lider ve büyüklerin de Cenab-ı Hak tarafından korunabileceğini söyleyebiliriz. Mesela İmam-ı Rabbani günah işleyebilir mi sorusuna hepimiz evet işleyebilir deriz. Çünkü İmam-ı Rabbani peygamber değildir ve farazi olarak da günah işlemesi mümkündür. Fakat acaba İmam Rabbani hayatında hiç günah işlemiş midir? İşte bu soruya verilecek cevap yukarıdaki cevap olmayacaktır. Çünkü hiç kimse İmam-ı Rabbani'nin işlediği küçük bir günahı dahi göstermeye veya ispat etmeye muktedir değildir.
Çünkü orada günah yazan melek değil hiç kimse.
Cenab-ı Hak bu manada evliyayı, asfiyayı ve kendine yakın mukarrebini de korur, onlara günah işletmeyebilir. Sonra şöyle devam ediyor. İhlas ve samimiyet içinde Kur'an ve iman hizmetinde bulunanlar büyük günahlara girmez, hatta bazen küçüğünden de korunurlar. Fakat onlar hakkındaki teminat şart ve takdire bağlıdır. Hiçbir kimse hakkında peygamberlerin dışında kesin teminat olduğu söylenemez. Bu ifadeler hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Bu ifadelerin tamamı Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır. %100. İşte ben size sürekli söylüyorum. İnsanlar dünyayı ahirete tercih ettikleri zaman dini kesinlikle bırakmazlar. Ne yaparlar? Dini kendilerine uydururlar. Kendileri dine uymayacakları için dini kendilerine uydururlar. Biz burada bu zatları biliyorsunuz yıllardır uyarıyoruz. Süleymaniye Camii'nde vaaz ederken yıllarca bunu yaptım. Şu Aracılık ve Şirk kitabı bu maksatla yazılmıştır. Bunlarla ilgili bir bölüm vardır burada. Bunun ilk baskısı 2000'li yıllardan önce çıkmıştı galiba. Şimdi yani biz böyle durum ve şartlara göre değil de biliyorsunuz doğruları her zaman söylüyoruz. Niye? Bu insanların kendileri için söylüyoruz. Allah rızası için bu insanları uyarıyoruz. Fakat siz ne yaparsanız yapın.
Şimdi Fethullah Gülen'in söylediği doğru da, Ömer Nasuhi Bilmen'in, affedersin, Fethullah Gülen'in burada söylediği doğru da, Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihalinde peygamberler için söylediği doğru mu? Yani o yanlış da o doğru mu söylüyor? Bize çocukluğumuzda peygamberlerin sıfatları olarak ne öğrettiler? İsmet sıfatı dediler. Niye? Günah işlemezler falan. Ya nereden çıkarıyorsunuz? Allah'tan korkun ya. Peki o yanlış da Diyanet Vakfı'nın yayınladığı şu Kur'an-ı Kerim'in mealine, tam onun zıttı olan ayetin yanına Allah'ın yanlışını çıkarırcasına yazılan doğru mu? Hangi doğru din? Ben hakikaten zaman zaman bazen şey yapıyorum yani Yunus Aleyhisselam acaba niye kaçmış? Ben zaman zaman bunu kendi içimde hissediyorum. Ya, yani Allah'ın ayetlerini okuduğunuz için herkes her taraftan hücum etmeye kalkıyor. Lan kardeşim, sen Müslümanım diyorsun. Ne oluyor bu? Ayrı bir din mi icat ediyorsun ki icat ediliyor. Yani bu Fethullah Gülen'e mahsus bir şey değil. Ta Abbasilerden beri. Abbasilerin başı İslam'ın bitişidir. Bunu unutmayalım. Kafamıza iyice koyalım. Mesela şu anda yapılan hareket pek güçlü bir hareket değil. Niye? Bilimsel değil. O siyasal hiç önemli değil. O bir şey gibi, saman alevi gibidir. Akar gider. O hiç önemli değil. Ama bugün asıl problem kaynağı neresidir biliyor musunuz? Bugün ilahiyat fakülteleri problemdir. Çünkü ilahiyat fakültelerinde okutulan din Abbasilerin oluşturduğu dindir. Kur'an ve sünnetin dini değildir. Bugün tarikatların dini o zamandan beri oluşan dindir. Cemaatlerin dini öyledir. Şimdi bakın Allahü Teala burada ne diyor? Fetih suresini açın. Yani biz de hiç kimseye yaranamıyoruz yani. Ne siyasisi bizden hoşlanıyor. Ne yenilikçisi hoşlanıyor, ne gelenekçisi hoşlanıyor. Ne efendim tarikatçısı hoşlanıyor, ne cemaatçisi, hiç kimse. Aslında bu da büyük bir nimet ha. Bunun da kıymetini bilmek lazım. Çünkü onlardan birine yaklaşsak, ya peki nedir? <clears throat> Aslında <laughs> falan filan dememiz gerekir. İlk ayetler.
48. soru.
48. sure ilk ayetler, Fetih suresi. İnna fetahna leke fethan mubina. Senin için o fethin önünü iyice açtık diyor Allahü Teala. Niye? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Bu Mekke'nin fethinin önünü tamamen açtık diyor. Önce işlediğin ve ondan sonra işlediğin günahları Allah affetsin diye. Allah'ın ayeti bu. Hani günah işlemezdi?
Ya bari birileri gitse de Cenab-ı Hak anlatsa bunu haşa. Ya Rabbi sen bilmiyorsun, böyle şey mi olur? Bak falanca böyle demiş diye anlatmaları lazım. Peki Allah böyle diyor da burada ne deniyor? Bir okusana Yahya. Bu açıklamayı ne demiş? Diyanet Vakfı. Yani burada isimleri saydığınız zaman bugün her birisi saygın ilim adamı olarak geçen kişiler. Asıl problem bu. Yani bir tarikata, bir cemaate karşı çıkmak kolay. Ama ilim adı altında yapılan hurafeler asıl mesele, asıl sıkıntı o. Siz çocuğunuz dini öğrensin diye okula gönderiyorsunuz. İşte bizim kafalarımız da bunlarla şartlanmış çocukluktan itibaren. Oku.
Evet, 3. ayetin açıklaması. Geçmişte ve gelecekte günahtan uzak bulunan peygambere tamamlanan ilahi nimet.
Bak, günah geçmişte ve gelecekte günahtan uzakmış. Allah'a akıl öğretiyor orada. Allah ne diyor? Gelecekte demiyor bak. Geçmiş gelecek kelimesi oraya ayete gelecekte diye anlam veriyor. Önceki ve ondan sonraki günahın. İşleyeceğin günah değil burada. Onu affet, işleyeceği olsa Cenab-ı Hak der mi? Şeyde hemen bundan iki önceki Ahkaf suresinde 9. ayette değil mi? Kul ma kuntu bid'an miner rusul. 46. ayet. De ki ben elçilerin ilki değilim. Ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. Bana da size de ne yapılacağını bilmem. Gelecek günah affedilecekse bilmem diye dedirtir mi Cenab-ı Hak buna? Dedirtir mi? Ya, ayetin metnine verilen anlama bir bakın Allah aşkına yani. Önceki ve ondan sonraki günahını affetsin diye. Biz çok iyi biliyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab Bedir'de günah işlemiştir. Gayet açık biliyoruz. Allah-u Teala açıkça söylüyor. Ama o ayet öyle bir anlam veriyorlar ki hiçbir şey anlaşılmaz. Nedir bu? İşte bu iveçtir. Dini bozmaktır. Başka bir şey değil. İlim görüntüsüyle dini bozmaktır. Evet, devam et.
Geçmişte ve gelecekte günahtan uzak bulunan peygambere tamamlanan ilahi nimet, Mekke ve Taif'in fethi, dünyada şerefinin yüce kılınması, yardım ve zafere nail olması, baş kaldıranların boyun eğmesi şeklinde tecelli etmiştir.
Tamam, yeter o kadar. Evet. Şimdi peki Allahü Teala biliyorsunuz burada uzun uzun konuştuk. Enfal suresinin baş tarafında diyor ki bu iki şeyden birisini Cenab-ı Hak size vermeyi vaat etmişti. Birisi Mekke'den gelen ordu, birisi Şam'dan gelen kafile. Bu vaadi de Mekke'de inen 30. Rum suresinin baş ayetlerinde yapmıştı. Bu ayrıntıyı isteyenler bu konuda çok sayıda videomuz var, oradan dinleyebilirler.
Ve Allahü Teala Mekke'den gelen orduyu verdi ki onların kökünü kessin, Müslümanlar Mekke'ye girsin. Mekke'deyken inen İsra suresinde Cenab-ı Hakk'ın söz verdiği Mekke'den seni çıkaracaklar, burada onlar fazla kalamazlar, onlar da buradan çıkarlar. İsra 59 muydu? O ayeti kerimedeki verdi, yok 76 galiba, 76 evet. Bu emri yerine getirmek için. Şimdi Allahü Teala dedi ki ben size Mekke ordusunu veriyorum ki liyakta'a ve yakta'a dabirel kafirin. Kafirlerin kökünü kurutsun diye Mekke kafirlerinin. Ve Müslümanlar oradan gidip Mekke'ye gireceklerdi Bedir Savaşı'nda. Allahü Teala Bedir'den önce indirdiği Muhammed Suresi 4. ayette de düşmanı yere sermeden esir almayı yasaklamıştır. Resulullah düşmanı yere sermeden esir almıştır. O zaman Cenab-ı Hak Enfal 67'de diyor ki مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ اَسْرَ حَتَّى يُثْخِنَ فِي الْأَرْضِ. Hiçbir nebi savaş meydanında düşmanı etkisiz hale getirmeden esir alma hakkına sahip değildir. Orada savaş meydanı yerine ne anlam veriyorlar? Yoksana Allah aşkına ya.
Nerede?
Enfal 67. Yeryüzünde ağır basıncaya kadar. Yeryüzünde ağır basan kaç tane, hangi nebi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de? Yeryüzünde ağır basmak ne demek? Ya gerçekten ayetlerin meallerini ne hale getiriyorlar ya. Diyor ki Allahü Teala savaş meydanında düşmana tam hakimiyet kurmadan hiçbir nebinin esir almaya hakkı yoktur. Ondan sonra Resulullah'a ve ashabına dönüyor. Bu nebinin dediği kim? Orada nebi olan kim? Bedir'de. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Peki hani hiç günah işlemezdi, ne oldu? Ne oldu? Ondan sonra diyor ki turidune arada dünya. Siz dünyalık istiyorsunuz. Allah yuridul ahire. Allah ahireti istiyor. Zaten günahın temeli de bu değil mi? Ya Allah daha sonrasını istiyor diyor. Yani esir almayın, Mekke'ye girin. Ondan sonra ne diyor 68'de? Levla kitabun minallahi sebaka. Daha önce Allah'tan geçmiş bir yazgı olmasaydı, o da Rum suresinde o gün, yani Rumların Perslere galip geldiği gün Müslümanlara zafer vereceğini Mekke'deyken vaat etmişti Allah. Ben bu sözü daha önce size vermiş olmasaydım lemessekum fîmâ ahadtum azâbun azîm, aldığınız bu esirlerden dolayı size büyük bir azap dokunacaktı. Büyük azap ne için söylenir? Zelleler için mi büyük azap oluyor? İşte Müslümanlar orada Mekke'yi fethedebildiler mi? Niye? Çünkü yaptıkları yanlıştan dolayı Allah vermedi. Nebi de olsa hata yaptı mı bitti. İşte böyle bir nebi bize örnek olur. Günahsız bir kişiyi ben nasıl örnek alabilirim ya? Benim gibi olacak ki, hata yapacak ki hatadan nasıl tevbe ettiğini göreyim. İşte bu nebi Hicretin 8. senesinde, işte oradan 6 sene sonra yaklaşık Mekke'yi fethedince inen sure ne dedi? Nasır suresinde İzâ câe nasrullâhi, Allah'ın yardımı gelir. Vel feth, ve bu fetih de olursa, Mekke fethedilirse, yani o hatanızı düzeltmiş olursanız, ve ra'eyten nâs yedhulûne fî dînillâhi afvâca, insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini görürsen, fesebbih bihamdi rabbik, Rabbinin hamdine karşılık tesbih et. Allah her şeyi güzel yapar. Ona karşılık ona boyun eğ. Bak öyle sen nebisin falan filan diye hiç kimseyi affetmez. İşte bu bana örnek olur. Demek ki ben bir hata, bak Allah kendi nebisinin hatasını ancak yaptığını temizlettikten sonra tevbesini kabul etmiştir. O zaman ben bir taraftan suç işleyeyim, ondan sonra ya Rabbi tevbe edeyim. Böyle şey yok. Bir gün bir toplantıdayız. Meşhur hocalardan bir tanesi faize fetva verdi. Ondan sonra da finans kurumları battı faizin içerisine. Ve benden de kurtuldular tabii. Allah'a çok şükretsinler ki benden kurtuldular o toplantıdan sonra. Orada dedim ki Allah'ın bu mübarek dinini maskara göstermeye hakkın yok dedim bütün genel müdürlerin yanında. Sözünü geri al dedi. Aldım dedim, ne değişti? Sonra ezan okundu. Namaz kılmaya kalktı, dedi ki bir namaz kılalım da Allah günahlarımızı affetsin. Lan o günah namazın affedilir mi? E tabi siz de Nebi'yi günahsız falan gösterirseniz, bütün bu ayetlerin üstünü örterseniz o da olur. Dedim ki bak hiç öyle bir şey demiyorum ben dedim. Ondan sonra benden de kurtuldular. Bakalım ahirette bunun hesabını nasıl verecekler. Şimdi ondan sonra bir genel müdür bana dedi ki orada, ya hocam dedi sen de bizi çok sıkıştırıyorsun ya, hiç nefes aldırmıyorsun. Bu dedim faiz değil mi dedim bu adamın fetva verdiği, ama öyle ama falan. Dedim ki öyle ama ya. Lan ben sana faize fetva vereceğim, sen yapacaksın, beraber cehenneme gideceğiz öyle mi? Şimdi bakın işte Resulullah'ı örnek olmaktan çıkarırsanız bu olacağı budur. Olacağı budur. Bir namaz kılalım da günahlarımızı affedilsin. Biraz zor affedilir. Ama bak Allah'ın Resulü ne yaptı? Nebi sıfatıyla yaptığı hatanın affedilmesi için ne yaptı önce? Şu döktüğünü bir temizle bakayım. Mekke'yi fethet. Ondan sonra estağfirullah de. İşte bu bana örnek olur değil mi? Peki ben günah işleyen bir insanım. Hiç günah işlemeyen bir kişi bana nasıl örnek olacak? Size bazen söylüyorum ya size. Şurada savaş meydanı var. Bütün düşman beni sarmış. Herkes kurşunlarını benim üzerime çevirmiş. Arka tarafta bir kale var. Kalenin içerisinde birisi böyle keyfinde. Kurşun da sıksalar duvarlardan geçmeyecek. Birisi diyor ki ya o adam örnek alsana. Ulan orada olsam zaten örnek almama gerek yok ki.
Şimdi diyorlar ki Resulullah örnek alıyor. Nasıl? Hiç günah işlemez. Ya ben günahkar bir adamım, nasıl örnek alacağım? Ne işlemez de niye işlemez? Allah onu korur. E beni korumuyor, nasıl örnek alacağım? O beni korumuyor demiyor bunlar artık. Diyorlar ki bu hizmette olanlar da korunur, işte şu da korunur bu. İyi vallahi ne güzel yani. E tabi şimdi baştan bir kurguyu bir yanlış yaptın mı yürür gider. Onun için bakın bu dost tavsiyesidir. Hem bu yazıyı yazan şahsa hem onun arkasından gidenlere Allah'ın ayetleriyle uyarıda bulunuyoruz. Uyanırlar ya da uyanmazlar. Uyanırlarsa kendi lehlerine, uyanmazlarsa hesabı kendileri verir. Allah hepimizin yardımcısı olsun.